Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta kırk sekiz tane star hediyesi açacağım. Hemen girelim. Şu an Olivia hesabındayız. Evet. Bir şey çıkar. Hadi. Evet. Ender. Ender'le başlangıcı yaptık. elli altın.
Super rare.
Süper Ender. Ender, Süper Ender diye gidiyoruz. Güç puanı güzel. Ender. Olivia'dan pek bir şey çıkmaz artık. Destansı. Bakalım. Hadi. iki yüz altın. Hop. Ender. Ender. Tamam. Hadi bakalım. Yine Ender. Tamam, bir hesapta böyle şeyler olabilir. Hop, hop. Süper Ender. Arkadaki müzik çok güzel ya. Hop hadi. Yine Ender. Artık bıkmaya başladım. Altın. Bu hesabımızın şeyi bitti. Hemen günlük hediye de alalım da. Hadi. Hı, tamam sonunda. Çok takılıyor. Tamam, güzel. Hemen buradan etkinlikleri alalım ve bir sonraki hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, bu sefer ilk etkinlikleri alacağım. Çok güzel. Parıltılı Mina hesabındayız. İlk günlük hediyeyi alalım. Sakin sakin. Hadi açılsın. Anca açılıyor. Hı. Hadi.
Sonunda. Tamam. Şimdi alabiliriz. Hop. Giriyoruz. Heyecanlandım ve çok yavaş ya. Tamam. Hop.
Bunda hiçbir şey çıkmayacak.
Destansı.
Diğer hesaplarında çok güzel şeyler çıkacak bence.
Benim Mina'dan ümidim var. O hesap güzel çünkü.
Kötü hesaplardan çıkıyor ki.
İşte yani.
İkişer ikişer basma bence. Teker teker basarsan yani bilmiyorum, daha güzel olabilir.
Bu arada arkadaşlar abim daha yeni seksen bir tane star hediyesi açtı. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Şimdi basacağız. Süper Ender. Süper Ender. Dokundum gitti. Bu hesaba da yeni Piper almıştık. Destansı hadi. Destansı. Bir şey dönüyor.
Hadi.
Ne?
Hadi.
Kostüm mü ne? Emz.
Emzin evet.
Emz.
Süper hayvan Emz. Kötü kız Emzmiş.
Emzim var mıymış? Ya bu kostümü hiç sevmiyorum ya.
Varmış demek.
Doğru düzgün bir şey çıksaydı. Devam ediyorum.
Ne geliyor?
Süper Ender.
Süper Ender.
Bastım gitti.
Bir şey verdi değil mi?
En azından bir kostüm çıktı yani ikinci hesaptan. Aa, Nani'nin çok tatlı.
Oo, çok güzel.
Çok güzel. Tamam. Süper Ender. Yine Süper Ender. Bu ne? Güzel bir şey çıksın istiyorum. Neyse katlayıcı çıktı. Ender. Ya Destansı'dan karakter çıkmasını çok da beklemiyordum. Ama kostüm güzel bir şey gelebilirdi.
Dur bekle, bunu ben açabilir miyim?
Bas.
Hadi. Hadi.
Ender. Burası da bitti. Hemen bir sonraki hesaba geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu hesabımıza geldik. Wonder Woman'dayız. Gördüğünüz gibi çok güzel profilim. Burası bin altı yüz kupaymış. Bu sefer direkt bunu alacağım. Artık öyle ödüller almayacağım. Hadi açalım. Kasma.
Bu hesapta iki tane destansı çıkacak.
Ender.
Süper Ender. Tamam, güzel bir başlangıç yaptık. Olur böyle. Artık üçüncü hesapta da bir şey verirsiniz yani. Hop. Destansı. Destansı.
Ben dedim bak. Birinci destansı geldi.
Bastım. Bir şey çıkmadı. <laughs>
Ve tahmin etmek daha eğlenceli oluyor bence.
Değil mi? Aa, bu ne?
Perlin spreyi.
Parlıyor. Ha evet. Güzel.
Ender. Aa, Süper Ender.
Süper Ender.
yedi oldu Süper Ender sayısı.
Şaka gibi. Bu sefer bir şey çıkaracağım. Hadi.
Ender.
Ender.
İnşallah mücevher verir. Mücevher. Bu.
Altın. Lütfen artık bir şey çıksın ya.
Süper Ender.
İki tane destansı çıkarma bilmiyorum. Bir tane daha destansı belki çıkar. Hadi.
Süper Ender.
Ender. Çok güzel yerde durdu.
Telefondan çıkmasın.
Ee, ha, tamam sonunda.
Heh, geldi. Evet, ilk çiftler çiftler bas. Öyle aynı anda değil ama. Çift çift bas.
Hop hop hop.
Bitti zaten.
Hadi. Güzel. Değil. Ama katlayıcılar. Hemen arkadaşlar bir sonraki hesabımıza geçeceğim. Durduralım. Evet, devam ediyoruz. Yine ilk yeni etkinlikleri alalım. Tamam, başka da bir şey yok. İlk bir karakterlerime bakacağım. Flash hesabına Hank çıkmıştı. Siz belki o videoyu izlememişsinizdir. Hemen izleyin. Ve biz de dükkana girelim. Açalım. Hemen. Hop. Girelim. Yarın mücevher gelecek. Çok iyi yani.
Süper Ender. Uf. Gerçekten mi ya? Gerçekten mi? Rick yani Ender. Artık ne diyeceğim bilmiyorum ya. Hadi. Müzik beni neşelendiriyor resmen. Hop. Evet. Ender büyük ihtimal evet güç puanı. Altın diye bekliyordum ama. Bir şey gelsin artık ya. Doğru düzgün bir şey versin artık ya. Yine güç puanı. Hadi bir destansı gizemli bekliyorum ya. Efsanevi'yi de geçtim artık. Hadi. Süper Ender. Ya bıktım ama. Bu ne? Hiçbir şey çıkmazsa gerçekten bir tane kostümle gideceğim yani. Abim bastı. O da çok bir şey olmadı.
Hile deneyeceğiz şimdi. Aynen, bir çık bu hesaptan başka bir hesaba geç.
Öyle mi? Olur, hemen geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi Tomar yedi yüz elli üç hesabıma geldim. İlk başta hemen bunları alıyorum.
Gir karakterlerine ilk önce.
Girdim.
En alta git. Micho al onu.
Gittim.
Seç. Şimdi şu profili, profiline gir.
Seçtim.
Heh, onu Micho yap.
Girdim.
Hayır, hayır, en üstte, en üste çık.
Ay, burada işte.
Hayır, hayır, en üste çık sen. Şunu al.
Aldım.
Tamam. Şimdi renklere gir.
Girdim.
Şu sarıdan yap. En soldaki sarı.
Yaptım.
Çık şimdi.
Çıkıyorum.
Dükkana gir.
Girdim.
Kaynaklar bölümüne git. En sona.
Tamam. Açılsın.
Gittik.
Kaynaklara gittik.
Biraz daha sağa git. Kodu gir yap. Lucas yaz oraya.
Yaptım. Tamam.
U nerede?
Lucas.
Burada çıktı.
Hı. Şunu sil. Tamam. Şimdi gir diyoruz.
Girdi.
Çık dükkandan. Bu girince.
Hı hı.
Çık.
Çıktım.
Gir Propes'e.
Girdim.
Git şöyle. En başa, en başa git. En başa, en başa.
En başa doğru.
Spike'ın çoraplarını gör şurada. Gördün.
Evet.
En solda çıkıyor.
İyice şey yapayım da bir şey çıkması için.
Tamam.
Tam ancak o kadar.
Çık. Bir daha girelim şuradan.
Girelim.
Bak, hileye bak. Tekrar girdim. Sana göstermeyeceğim ben.
Hadi.
Açıyorum.
Ne çıkıyor?
Hadi. Destansı. Bak.
Güzel güzel.
Nasıl başladık ama?
Çok güzel başladık. Ama katlayıcı geldi. Bum bum bum. Bum. Ender.
on dokuz oldu. on kredi.
Aa çok güzel.
Hiçbir şey yaramaz on kredi.
Level açıyorum ben.
Neyse, hiçbir şey.
Ender çıktı. Gerçekten çok sıkıldım. Gerçekten. Bas, bas,
Bas.
bas.
Süper Ender.
Bu ne? Ender'den de, Süper Ender'den de bıktım ya. Bu ne?
Artık çiftler çiftler bas. Az sonra.
Hop. Hop destansı. Evet. El Primo sprey açıldı.
Sprey mi? Hayır, rozet bu.
Ay rozet.
İşte bu efsanevi.
Hadi.
Hile böyle işe yarar. Bak. Ali Berat gücü burada.
Efsanevi.
Bekle, sen basacaksın. Sana gözüktürmeyeceğim.
Bas. Hadi. Ne olur.
Hayır ya.
Ne?
Dönmüyor bir şey.
Bin altın mı?
Ne?
Bana bunu mu veriyorsunuz?
Çiftler çiftler basmıyor.
Hop. Hop.
O kadar ne güzel sevindim.
O kadar efsanevi yazdı be.
Taktik işe yaradı ama.
Bana bin altın çıktı. Bu ne? Ender.
yirmi bir oldu. Bana gel. Bitti.
Yeter.
Gitti diğer hesabı yine aynı şeyi uyguluyorum.
Olur.
Aynı taktik.
Evet arkadaşlar. Şimdi Mina hesabına geldik. En son taramız var.
Al orayı.
Seçtim.
Gir koş. Tamam. Oraya gir. Evet evet.
Hı hı.
Bunu yine aynı şey. En üstte en üstte. Hı.
Bu.
Renk bu.
Mina. Gir kaynakları yine dükkanda.
Hemen.
Ama dur önce şöyle yap. Bir çıkalım hemen.
Ne oldu ya?
T R kostümsüz seç. Gir şu askılık yerine ha.
Neden?
Oradan da yapabilirsin. Tamam. Seç şimdi.
Seçtim.
Gir dükkana.
Girdim.
Bir de Lucas yaz aynı yere.
Tamam.
En sağdaki. Kaç kupa bu?
Neden taraşa yaptım?
üç yüz kupa falan. Çünkü Tara efsanevi en yakın şey.
Kaynaklar.
Girdin en sağa.
İyice gidelim. Kodu girelim. Lucas sil.
Tamam, sil. Gir.
Gir. Tıkladım.
Şimdi eve, eve işaretine tıkla. Bak şurada. Sağ üst. Ona bir tıkla.
Hı hı.
Gir Brawl Pass'e yine.
Tıkladım. Girdim. Spike'ın çorapları.
E, çorapları görmeden olmaz. Öyle yapma, öyle yapma.
Hop. Nasıl yapacağım? Böyle mi?
İstediğin gibi. Gördüm.
Ancak o kadar. Evet, dükkana giriyoruz.
Hadi.
Bir şey bekliyorum artık.
Yoruldum.
Bunu da açık açık söylüyorum. Ay, nereye geldim? Gir. Destek müziğim. Tıkladım ben zaten.
Hı, tamam.
Bekleyelim. Çiftler çiftler.
O direkt çiftler çiftler değil. Bir o bir bu. Ya hıp hızlı ama.
Bir o bir bu.
Aynen. Yani.
Ay.
En sevdiğim.
Süper Ender çıktı o kadar şey yapmamıza rağmen.
Hop.
Evet.
Bir ender. Hadi sen yaparsın. Hadi. Süper.
Şaka mı yapıyorsunuz ya? Burada çıldırmak üzereyim. Ve çok ciddiyim, artık bir şey gelsin. Bir tane kostüm çıktı. Bu mu ya? Yine Süper Ender yine. Nefret ediyorum ya. Eskiden bir pozitifliğim vardı. Çıkar bir şey diyordum. Çıkmıyor. Destansı.
Kostüm hadi. Ne olur kostüm.
Hadi. Kostüm veya karakter, kostüm veya karakter, kostüm. Bir şey, bir şey, bir şey.
Aa kostüm.
Çıktı artık. Hadi. Ta evet.
Siyah tavşan peni.
Ya bayılıyorum ya. Çok güzel. Evet.
Süper Ender. Güzel, tamam. İki kostümle buradan çıkacağız gibi gözüküyor.
Maç, maç gir. kırk dokuz yap, sonra elli yap.
Aynen, bir maç gireceğim. İlk başta profilimi düzeltirim.
Tara yap hemen.
Aynen. Ay, isim değil. Renk neydi?
Şeyde şu.
Mor muydu?
Hayır, beyazdı.
Beyaz değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Gir sen maçını.
Şimdi El Primo mu? El Primo'yla.
El Primo, El Primo.
Ama ilk bir Tara'nın kostümünü de seçeyim. Tamam, güzel. Şimdi hemen El Primo'yu seçtim.
Bunu da ben çıkardım sana.
Evet. Knockout mı girsem?
Hayır, savaş topu giremem.
Tamam. O zaman hemen girelim.
Hemen bitsin çabucak.
Bitsin gitsin.
Onu ben açarım bronz seviyesini.
Olmaz. Ama karşıda da aynı El Primo var.
Bakayım. Ha evet.
<laughs> Çok güzel.
İki tane kostüm çıktı sana.
Ha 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 ha. Hadi El Primo, El Primo.
O Jack'i de yardım ediyorum ben
Hop.
Öldü.
En azından can azaldı. Hadi ya, onu alın biriniz. Atarlarsa helal.
Atamadım ben.
Atamadılar. Kaybedersek var ya cidden
Bakayım.
yürüyün gidin ya.
Oo.
Çok güzel, çok.
Direkt üstlerine atla. Hepsi topa doğru. Heh. Direkt üstüne atla.
Hoppa. Hop, hadi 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 hadi.
Neyse ona gitme, ona gitme, top orada.
Tamam, bekle, şurayı açacağım.
Ha, ulti mi kasıyordun sen?
Aynen.
Uuu, gol attı.
Çok güzel kazandık. Yıldız Nita. Benim için bir şey ifade etmez şu anda.
Hemen aç.
Hop.
Süper Ender. Ne yap biliyor musun? Bir dakika.
Süper Ender.
Bekle işte. Aynen. Aa, ne geldi?
Aa, tepeden de bir şey geldi.
Yok, özel etkinlik.
Özel etkinlik varmış.
üç yüz kupa olduğun için tamam.
Boss savaşı.
Çık be. Şuraya bir gir. Brawl Pass'te ne var? Tamam. Git bir tane daha maç gir. Görevin bitecek o yüzden.
Ha, tamam.
Direkt sayıda açmış olacaksın.
Olur, çok güzel olur. Çok.
Gizemli çıkmadıysa ya. Gizemli çıksa çok iyi olacak.
Evet. Efsane bir kere çıktı. Ondan da bin altın verdi. Gerçekten.
Bana da tane kostüm vermiş.
Sana da iki tane kostüm var.
Aşçı aşbari de vermiş.
Aynen. Sen bir de Haydut Colt verdi.
Hı hı. O videoda paylaşılıyor şu anda arkadaşlar.
Ya. Nani? Hareket etsene.
Ölsün. <laughs>
Allah Allah. Bizim takım full bot ya. Yürüyün gidin ya.
Saniye.
Keşke canını toplasaydın orada.
Orada bu arada geliyordu. Ya nane? Beni çıldırtacak ya. Çekilin. Hayır hayır.
Öldü. Çevireyim mi hemen maçı?
Nene orada bot bot durmasana.
Hala duruyor.
Ya.
Alırsın hemen alırsın. Hemen alırsın.
Alırım bot. Ya yürü gidecek ya. Dur.
Topu al topu.
Ya onu da beceremediler mi? Cidden mi ya? Çocuğumu toplayayım da. Uzaklaştıralım. Harika. Bir maç daha gireceğim. Çıkış yapacağım. Tamam, bu sefer alırız. Ya onu alırlar artık ya. O kadar da bot değiller. Verin topu. Diyeyim vurayım ya. Nasıl hallediyor? Hop. Birinci gol attık bile. Hop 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 hop. Topu bana verin. İşte bu kadar.
Ya ne yapıyorsun?
Atamadım. Çok kötü. At. Tamam, en azından attım. Güzel. Evet. Bakalım.
elli geliyor.
Hop.
Süper Ender.
Tüm çabamız bunaymış. Gerçekten inanamıyorum. Evet, artık videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Parıltılı Mina kanalına abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.